Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir sizden gelen oyun önerileri videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu seride arkadaşlar biliyorsunuz ki siz bana yorumlarda güzel güzel oyunlar öneriyorsunuz. Mobil oyunlar arkadaşlar, Roblox tarzında oyunlar olabilir arkadaşlar. Yani PC oyunu olmasın arkadaşlar. Bunu size belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlar PC oyunları öneriyor, onları çarkı koymuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, mobil oyunları yani kolayca indirip oynayabileceğimiz, bir de reklamsız olursa tadından yenmez diyorum arkadaşlar. Reklamsız oyunları da tabii ki severiz arkadaşlar. Yorumlardan gelen oyunları çarkımıza koyuyorum arkadaşlar, yerleştiriyorum ve şimdi birazdan da çekilişimizi yapacağız. Bugün yine 3 tane arkadaşlar çark çevireceğim ve 3 tane oyunu belirleyeceğiz ve ilk oyunu bugün oynayacağım ve diğer oyunlarını da bir sonraki günlerde oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım çarkta kim çıkacak, çok fazla da laf uzatmak istemiyorum. Zaten bu seriyi bilenler bilir. Birkaç defa çektik arkadaşlar ve bunun devamında getiriyoruz. Çok da güzel ilerliyoruz. Yeni yeni oyunlarla karşınızda oluyorum arkadaşlar. Sizden sadece bir tane abone, bir tane like istiyorum ve videoları da sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hemen oyunumuza geçelim, çarkımıza dönelim ve bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak, kim çıkacak. Çok heyecanlı bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Şu an shuffle çekiyorum, yani çarkımız güzel bir şekilde karışsın diyorum ve şimdi arkadaşlar spin tuşuna hızlıca basıyorum arkadaşlar. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim? Ellerim havada arkadaşlar, ben durdurmuyorum, kesinlikle öyle bir şey yok. Haydi bakalım, let's go. Ne çıkıyor arkadaşlar? Angry Birds 2 Titan Kamera arkadaşımız önermiş ve onun oyununda birazdan indirip oynayacağım. Daha Angry Birds bilgisayarımda yüklü bile değil. Yani sıfırdan oyunlara giriyoruz arkadaşlar. Güzel, Titan Kamerayı da buradan tebrikler ediyoruz arkadaşlar. Buradan hide dedim, çarktan çıkardık arkadaşlar. Eğer ki çıkan bir oyun çok fazla beğenirse zaten seriye bağlıyoruz. Mesela Minecraft arkadaşlar çok fazla beğenildi. Çarkta çıkmıştı ve seriye bağladık arkadaşlar. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi bir daha karıştırıyorum ve sıradaki arkadaşımızı çekeceğim. Let's go. Spin tuşuna bastık. Eller havada, bakalım. Angry Birds oynayacağız ilk başta ve şimdi ikinci videomuzda ne olacak arkadaşlar, onu da hemen çekiyoruz ve o da Roblox Blox Fruit 666 One Year'de bir kullanıcımız var arkadaşlar, abonemiz ve o önermiş ve Roblox Blox Fruit'te ikinci videomuz olacak arkadaşlar. Hide dedik, çıkardık çarktan ve tekrardan shuffle'ımızı çekiyoruz ve spin tuşuna basıyoruz ve üçüncü oyun ne olacak arkadaşlar bilmiyoruz. Hep birlikte şimdi göreceğiz. Çok heyecanlı bence. Haydi bakalım ne geliyor arkadaşlar üçüncü oyunda ne oluyor? My Talking Tom Friends Emrullah <laughs> kardeşim. O da geçen videoda da üçüncü defa çıkmıştı.
Arkadaşlar çarka maksimum 3 tane oyun ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İçinizden gelen 3 tane oyun varsa bana söyleyin. Ya çıktıysanız tekrardan oyun ekleme şansınız oluyor arkadaşlar. Bunu da size bildirmiş olmak istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Bakalım Angry Birds 2 ile devam edeceğiz. Hadi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, oyunumuzu açtık, indirdik. Gördüğünüz gibi sıfırdan yepyeni ilk turdan başlıyoruz arkadaşlar. Rehber yazıyor zaten, nasıl yapacağımızı daha gösteriyor arkadaşlar. Biliyoruz biraz arkadaşlar, Angry Birds daha önce oynamıştım. Keyifli bir oyun. Şimdi tabii ki hemen rehberimizle yapalım arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşımız için burada bir tane kuşumuz var, sapanımız var arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz ve karşıda domuzlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domuzları yok etmeye çalışıyorsunuz ve güzel yere atış yapmanız lazım. Mesela şu köşeye vurursak arkadaşlar belki güzel bir şekilde düşürebiliriz. İşte bu diyoruz ve patlattık arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde geçiş sağladık ve güzel arkadaşlar hepsini düşürdük ve mükemmel bir şekilde puanlarımızı topluyoruz. İlk tur böyleydi. Devam ediyoruz. Bakın geçiş mükemmel. Bakalım yeniden domuzcuklar çıktı karşımıza. Bu seviyede ikinci kısım var diyor. Gördüğünüz gibi burada rehber anlatıyor bize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle tamamlayacağız. İlk baştan sıfırdan oynuyoruz. Bakalım şuradaki kuleyi devirirsek onların üstlerine arkadaşlar çok güzel olacak. Şöyle vurduğum hızlı bir şekilde Red adlı kuşun yeteneğini etkinleştirmek için herhangi bir yere dokun diyor arkadaşlar. Burada facecam'in arkasında çıktı bir kuş ve bize tarif ediyor ve şimdi bir daha dokunmamız gerekiyor. Bakalım burada güzel bir şekilde vurduk ve itiş gücü de mükemmel bir şekilde kuleyi devirdi. Yani ultileri var kuşların arkadaşlar. Kırmızı kuşun da ultisi var. Sarı kuşun da var arkadaşlar. Hepsinin değişik değişik ultileri var arkadaşlar. Şimdi tabii ki bu bir rehberdi. Şimdi boss geliyor karşımıza ve boss bize ne diyor arkadaşlar? En büyük boss bize kötü şeyler söyledi. Kötü söz söyledi bize ve bizi sinirlendirdi. Ve bizim kuşlarımız çok sinirlendi. 3 tane yıldızı patlattık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım Angry Birds'te neler yapacağız arkadaşlar. Angry Birds 2 hatta öyle söyleyelim arkadaşlar. Ve şimdi tabii ki oyunumuz yüklensin. Devam edelim. İlk başta böyle bir öğreti vardı arkadaşlar. Şimdi sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki siz beğenirseniz bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Like'ları patlatın, yorumlarda da yazın beğendiyseniz arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi haritamızı şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mükemmel bir harita var. Bayağı da ilerliyor arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde seviyeleri atlarız. 3 tane yıldız alırız. Bakalım şimdi arkadaşlar önümüzde bir anahtar var. Anahtara gidebiliyoruz mu? Evet, şu an gidemiyoruz ama oyna deyip de oyunu başlatabiliriz arkadaşlar. Biraz facecam'imi küçülttüm. Siz de oyunu tam şekilde görün diye arkadaşlar. Hemen oyna tuşuna basıyorum. Bakalım Angry Birds 2'de neler yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım Let's go diyelim şimdi. Abiniz güzel şekilde domuzcukları patlatsın arkadaşlar. Güzel bir tane daha kule geldi. Hatta şöyle biraz daha facecam'i büyütebilirim. Şurada biraz kontrollü gideceğim. Haydi bakalım, tek bir tane kartımız var arkadaşlar. Sol tarafta tek bir tane kuşumuz var. Tabii ki burada hemen ultimizi de kullanabiliriz. Yukarıdan yüksekten vuralım ki. Aa, burada TNT var yani arkadaşlar. Yani burada patlattık mı burası da patlayabilir. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Direkt vuracağım. Hiç ulti bile kullanmayacağım arkadaşlar. Hepsini yok ettik, parçaladık. Bir sonraki odaya daha hızlı ilerlemek için burayı dokun diyor. Yani buradan hızlı geçiş de yapabiliriz arkadaşlar. Patlasın bakalım. Güzel bir şekilde hızlı geçişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi domuzcuklar yine çıktı karşımıza. Ve şimdi arkadaşlar ultiyi kullanma zamanı geldi. Kuşun ultisini kullanacağım. Yine burayı patlatırsak belki güzel bir şekilde patlar burada. Çünkü arkadaşlar bir tane kutu var. O patlatıyor her şeyi. Haydi bakalım, ultimi kullanıyorum ve vurdum. İşte bundan bahsettim arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde hepsini patlatıyorum. Gözüme geliyor. Aa, bakalım arkadaşlar, tahtalar, balon uçtu. Bütün her şeyi yıktık, geçtik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ikinci turu da hallediyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi kaç tane yıldız verecek? Tabii ki de 3 yıldız verdi. 186.290 skorumuz var. İlerliyoruz arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Let's go diyelim ve 3. tura mı geçiyoruz? Hayır, ikinciyi tamamladık. Anahtarı alacağız herhalde. Tamam, ikinci anahtarı aldık. Bir kuş anahtarı kazandım diyor. Şimdi bir tane kuşu kafesten çıkartacağız arkadaşlar. Hangisi çıkartalım arkadaşlar? Bu patlayan bir kuş galiba. Burada info bomb var arkadaşlar. Patlamaya hazır kışlık diye bir tane kuş var. Çok işe yarayan bir kuş. Biliyorum. Bakalım devam edelim. Diğer kuş neymiş? Chuck var arkadaşlar. Hız canavarı. Bu da hızlanan bir kuş arkadaşlar. Zaten kuşları tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Terence diye bir kuş var. İri kıyım diyor arkadaşlar. Yani bu küçük kırmızı kuşun büyük hali, şişmanlamış hali. Belki bu olmayabilir arkadaşlar. Şimdi Bruce var arkadaşlar. Üçlü tate. Yani burada da ultisi bir tane kuş 3 tane oluyor arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuzdur. Bu da fena değil. Hem buz kırıyor arkadaşlar bu. Bunu da alabiliriz. Bir de burada Matilda var. Yıkım teslimatı diyor. Bu kuş da arkadaşlar böyle yumurta bırakıyor. <laughs> Bu da çok komik bir kuş arkadaşlar. Bilmediğimiz bir kuş var mı? He, bir de bu vardı arkadaşlar. Ters takla atıp vuruyordu galiba arkadaşlar. Yukarıdan mı düşüyordu acaba? Öyle bir şey vardı. Yeni kuşlar gelmiş yine. Ben bombu almak isterim arkadaşlar. O da tavsiye edilirmiş zaten arkadaşlar. İlk başta bunu alırsak bütün her şeyi patlatırız. Haydi bakalım bombu açalım. Siyah kuş işte gelsin arkadaşlar. Güzel seçimdi, çalışalım diyor. Haydi bakalım çalışalım. Angry Birds'le devam edelim arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Gerçekten sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar oyunlara. Güzel de oluyor arkadaşlar. Bakalım nereye kadar geleceğiz. Yine çok büyük bir kule var önümde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aga be, bunu zoomlayamıyoruz mu? Evet, zoomlayabiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada Domuzcuklar gördüğünüz gibi bize şu an gülüyor. Birisi uyukluyor şurada, uykusu gelmiş. Birisi de burada dil çıkartıyor falan. Bunları şimdi arkadaşlar halledeceğiz. Kuşumuzla hemen böyle bir ateş edeceğim. Şuraya bir tane patlatmak istiyorum. Hemen ultimi kullandım ve bomb adlı kuşu yeteneğini etkileştirmek için basın diyor. Şimdi basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir anda patlıyor o kuş ve her şeyi yıkıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde hiçbir şey bırakmadık arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Umarım güzel bir şekilde daha devam ederiz. Gördünüz mü? Diğer kuşa hiçbir şey kalmadı. Gerek kalmadı yani. Tek kuşla bile hallettik ve güzel bir şekilde 3. seviyeye geçiyoruz herhalde. Yoksa daha 2. seviye mi arkadaşlar? Daha da seviyemizi geçemedik. 3'e de atlayamadık. Şu an ikinciyi tamamlayacağız arkadaşlar. Umarım ki hadi bakalım Angry Birds 2 arkadaşlar. İndirin, çok güzel bir oyun. İndirmeyen arkadaşlarımız varsa ben çok seviyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Şimdi bir tane patlatacağım tabii ki burada. Hemen şurayı güzel bir şekilde vuruş yapacağım. Belki devrilir arkadaşlar. Vurdum. Gördüğünüz gibi patlattım. Evet, devrildi. Tam istediğim oldu arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde işte bütün her şeyi patlattık. Ekstra kart geldi bir de üstüne üstelik arkadaşlar. Gerek var mıydı bilmiyorum ama mükemmel atış dedi zaten oyun bana. Şimdi bir tane de burada ne var? Füze mi var? Bu roket uçuyor arkadaşlar. Burada bir tane TNT var, yani patlayan bir tane bomba var arkadaşlar. Şimdi bu bombaya bir ateş edebilirsek çok güzel olacak. Şimdi yıkım ekibi geldi, işte bu be. Bütün her şeyi patlatıyoruz arkadaşlar. Kızgın kuşlar arkadaşlar. Gerçekten mükemmel atış diye tekrardan söyledi. Gelsin bakalım. 3 yıldız arkadaşlar. 290.053 skorumuz var arkadaşlar. İlerliyoruz bakalım arkadaşlar. Angry Birds 2'de kaçıncı seviyeye kadar geleceğiz. Tabii ki beğenilirse devam gelecekler arkadaşlar. Sonuna kadar gitmeye planlıyorum. Hadi bakalım 3. tura geldik sonunda. Oyna dedik ve hızlıca oyunlarımızı tamamlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Let's go bakalım arkadaşlar neler yapacağız bakalım. Çok heyecanlı, ben de bekliyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi kule tekrardan yükseldi. Bakalım ne diyor? Ekstra kart kazanmak için ilerlemen gerekiyor diyor. Bakalım güzel hamleler yapacağız arkadaşlar. Önce bombayı seçeceğim ben. Bombayla böyle patlatmak istiyorum yine. Şöyle güzel bir şekilde burada güzel bir yer buldum ve şimdi çatır çutur patlattım. Mükemmel atış dedi. Zaten direkt olarak geçti. Bir sonraki tura arkadaşlar devam ediyoruz. Çok büyük bir kule geldi. Yukarıdan vursam muhtemelen patlatır. Yine burasını mı patlatsak acaba ya? Burasını patlatsak çok güzel olur. Bomba gerçekten çok iyi arkadaşlar. Burayı vurdum, yine gördüğünüz gibi orada mükemmel bir şekilde patladı. Her şey mahvoldu arkadaşlar. Burada da çiçekler birbirine <laughs> tahtaları atıyorlar, yutuyorlar ve bu turu da geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde işte mükemmel atış diyor. İşte güzel bir şekilde yine tamamlıyoruz arkadaşlar. 3 tane yıldızı aldık. Fazla lafı uzatmadan hemen ilerlemek istiyorum. Seviyeleri hızlıca atlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi 4. seviye geçeceğiz muhtemelen. İşte güzel, mükemmel. Yavaştan boss'a doğru da geliyoruz arkadaşlar. Gemiyle, uçan gemiyle gidiyor. Büyük domuz boss arkadaşlar. Şimdi ona doğru yetişmemiz gerekiyor. Bakalım o domuz boss'u da yenebilir miyiz arkadaşlar? Bilmiyorum. Devam edeceğiz bakalım. Şu an iki kartım var. Bir tanesi bomba, gördüğünüz gibi bir tanesi kırmızı kuş. Bomba gerçekten çok felaket bir şey ya.
Böyle yukarıdan atsam olur mu? Ya hiç risk almayacağım. Direkt atıyorum arkadaşlar. Ve burada patlatıyorum ve ekstra kart geldi gördüğünüz gibi. Mükemmel patlattık direkt olarak. Şimdi geçiş sağlayacağız mı? Hala bir şeyler mi kaldı yoksa? Yok ya. Şu an skorumuz sayıyor ve mükemmel atış diyor ve devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kuleler çıkıyor ama gitgide zorlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikiz kule oldu şu an ve benim burada tabii ki hızlı bir şekilde güzel bir şekilde tamamlamam gerekiyor. Hatta şuradan bir vuruş yapacağım ya arkadaşlar. Kuleye biraz devirmem gerekiyor buradan. Bombayı kullanmayacağım çok fazla. Bakalım şimdi vurdum. Haydi öldür onu. Kule yıkılsın. Üst üste düşüyor. Keşke daha fazla vurabilseydik. Şurada daha domuzcuklar var. Şimdi bombayla patlatacağım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Önce kırmızı kuşu kullandık. Haydi bakalım şimdi bombayı patlattık. İşte bu be, mükemmel. İşte yine hepsini patlatıyoruz. Çatır çutur yıkılıyor. Yıkım ekibi karşınızda arkadaşlar. Kuşlar çok felaket. Gerçekten 10 numara 5 yıldız. Haydi bakalım. Let's go, hızlandıralım. Kuş uçuşunu bitirdik arkadaşlar. 3 tane yıldızımızı aldık. İleriye gittik arkadaşlar. Haydi bakalım devam edelim. Şu an 5. seviyeye geliyoruz arkadaşlar. İşte boss burada galiba. Sırada yükseliş diyor. Toplamak için dokun diyor. Tamam. 10 100 tane red tüyler kazandın diyor. Bakın bunlar da neymiş bilmiyorum. Kazanıyoruz ama ileriki zamanda çözeriz arkadaşlar. 100 red tüyleri kazandım dedi ve kartı da verdi arkadaşlar. Devam bakalım şimdi. Boss'a geldik. 5. seviyede oyna dedim. Bakalım boss neler yapacağız arkadaşlar. Boss'a karşı oynamak heyecanlı olacak. Haydi bakalım. Let's go. Haydi. Oga be, yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Çok felaket. 2 tane kartım var sadece. İşte ilk kartla ne yapmamız gerekiyor? Bir düşünmem gerekiyor arkadaşlar. Burada bir tane patlayan bomba var. Hatta haritayı da şöyle size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde burayı atarsak, burası patlarsa diğerlerini de vurur belki diyorum arkadaşlar. Öncelikle burasını patlatmaya çalışacağım. Haydi bakalım şuradan şat diye vurdum. Güzel. Burayı da düşse ya. Biraz daha sağa düşse. Aga be, düşmedi. Şu an arkadaşlar bakalım. Aga be, çok güzel oldu. Çiçek bize yardım etti. Çok güzel. Bir daha vur. Çiçekler de önemli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada çiçekler onu yok ediyor. Direkt vuruyor arkadaşlar. Çok güzel. Ekstra kart da kazandık. Mükemmel oldu. Bütün hepsini öldürdük. Mükemmel atış dedi. Şimdi hemen devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci turda bakalım karşımıza kim çıkacak. İşte bu diyoruz. İşte boss geldi arkadaşlar karşımıza. Bakalım hemen burada boss zorlu. Aklını kullan diyor. Boss bayağı zorlamış arkadaşlar. Hemen buradan bir SS almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi aklımızı kullanmamız gerekiyor. Burada bir tane araba var arkadaşlar. O yüzden de arabaya vuracağım. Araba böyle ilerleyecek. Boss'un üstüne düşmesi gerekiyor araba. O yüzden de şimdi arabaya biraz güzel bir şekilde vurmamız gerekiyor. Yukarıdan vurursak araba gider mi arkadaşlar? Aşağıdan mı vursak acaba? Nereden vursak bilmiyorum. Şu an deneyeceğim. İteceğim arabayı arkadaşlar. Tamam, güzel bir şekilde ittim. Boss'un kafasına düştü. Evet, çok güzel.
Uçuruma düşürdük boss'u arkadaşlar. Tek de mi yendik yoksa diyorum, işte mükemmel atış dedi ve çok güzel boss'u yendik arkadaşlar. Skorlarımızı aldık. 3 yıldızımızı patlattık. İlk turdaki boss'u öldürdük arkadaşlar. Çok güzel. Aga be, bir tane daha boss geliyor ve o da uçuyor arkadaşlar. Angry Birds 2 ile karşınızdayım arkadaşlar ve diğer boss'u da kaçırıyoruz şu an. O da 10. seviyede gelecek gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle böyle devam edeceğiz arkadaşlar. 6. seviye geçtik. Böyle ilerleyeceğiz ve boss'u da halletmeye çalışacağız ve haritamızda burada mükemmel seviyelerle geçip çok güzel yerlere gelip tabii ki oyun daha fazla arkadaşlar zorlanacaktır. Umarım başarabiliriz ileriki zamanda. Tabii ki bu neye bağlı? Size bağlı arkadaşlar. Yorumları yazarsanız beğendiğinize dair like'leri de atarsanız arkadaşlar ve izlenmesi de çok güzel olursa bu videonun tabii ki Angry Birds 2'yi devam ettireceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. 5. seviye tamamladık. Güzel de boss'umuzu hallettik arkadaşlar. Dediğim gibi eğer devamını istiyorsanız çekeriz diyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.